Bu podcast'te geleceği konuşuyoruz, icatları hayal ediyoruz, bazen de iştahla gülüyoruz. Bugünkü bölümde ise karnınız biraz acıkabilir. Çünkü geleceğin mutfaklarına dalacağız. Hazır mısınız? Daha önce 3D yazıcıları duydunuz mu? Yapay organlar. Duydunuz mu daha önce 3D baskıyla yapay organların basıldığını?
Hayır.
Evet, ben duydum.
Aklına gelen örnekler var mı Elif Su?
Mesela bazı kişilerin karaciğer yetmezliği gibi şeyleri var, hastalıkları. Bunun için karaciğer basılabilir.
Yani düzgün mü pişiriyor?
Hı hı.
Onu mikroplardan arındırmış mı?
Evet.
Yani tam kıvamında mı pişiriyor?
Hı hı.
Zehirlenme riski ve benzeri riskleri bizde oluşturabiliyor.
Daha hızlı yemek basabilirdik veya mesela bazı kişiler diyet yapıyor. Bu diyete uygun işte porsiyon basabilirdik mesela. Çünkü elle tam olarak ayarlayamayabiliyoruz.
Makas kağıdı keser. O zaman hazırsanız başlayalım.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Mucit Mikrofonu'na hoş geldiniz. Ben yine karşınızdayım. Teknoloji treninin makinisti Destina. Bu podcast'te geleceği konuşuyoruz, icatları hayal ediyoruz, bazen de iştahla gülüyoruz. Bugünkü bölümde ise karnınız biraz acıkabilir. Çünkü geleceğin mutfaklarına dalacağız. Hazır mısınız? Bugün bizimle birlikte teknolojiyle hayal gücünü birleştiren iki tanıdık konuğumuz var. İki tanıdık isim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
İyi, siz nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de harikayım. Arkadaşlar bugünün konusuna gelecek olursak. Böyle gelecekte pizzanızı kendinizin alabildiği ve aynı zamanda farklı farklı çikolatadan kaleler yapabildiğiniz bir teknoloji hakkında konuşacağız. Bir fikriniz var mı bu konuda?
Robot anneler olabilir mi?
Robot anneler de belki olabilirdi ama ne yazık ki bugünün teknolojisi o değil. Senin bir fikrin var mı?
Bugünün teknolojisi 3D yazıcılar.
Vay, daha önce o zaman 3D yazıcılar hakkında fikrim vardı Gurur Efe. Harika. 3D yazıcılar doğru cevap olacaktı. Arkadaşlar, bugün sizlerle 3D yazıcıları da yani 3 boyutlu yazıcıları aynı zamanda da bunlarla yapabildiğimiz yemekler hakkında konuşacağız. Burada gerçekten bayağı bir iştah açıcı bir konu olacak bizim için. Öyleyse yavaştan başlayalım. Ama
Taş kağıt makas yapmayalım.
evet, taş kağıt makasla başlıyoruz. O zaman hazırsanız en sevdiğiniz kısım başlıyor. 3, <laughs> 2, 1 başla.
Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Makas kağıdı keser. O zaman hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlar daha önce 3D yazıcıları duydunuz mu?
Evet, duydum.
Ben de duydum.
Peki bunun ne işe yaradığını anlatabilir misiniz?
3D yazıcılar aslında bir baskıyı 3 boyutlu bir şekilde tutmamızı sağlar. Mesela normal fotokopi makineleri sadece kağıda bastığı için 2 boyutlu olarak görürüz.
Hı hı.
Ama bu 3D yazıcılar 3 boyutlu bastığı için o küpü mesela elimizde tutabiliriz.
Evet, aslında burada 3D yazıcılarla normal yazıcılar arasındaki farkı da vermiş oldun. Daha detaylı bir fark sen de anlatabilir misin Gurur Efe?
Ya mesela 3D yazıcılarda şöyle bir özellik var. Bizim 3D dediğimiz sistem yani belirli bir eşyayı 3 boyutlu şekilde, yani elimizde tamamen tutabileceğimiz şekilde, tamamen her yüzü olabilecek şekilde görebildiğimiz eşyalar denir.
Hı hı.
Ama 2D ise bambaşka bir kavramdır. 2D dediğimiz kavram bir eşyanın tek bir yüzünün tek bir şekilde görünmesidir.
Hı hı. Evet.
Yani bu 3D yazıcılarda inşaat mühendislerine, iç mimarilere ve benzeri pek çok konuya, özellikle şu anki konumuz olan gastronomiye çok fazla yani yardım ettiğini görüyoruz şu anki hayatımızda.
Hımm. Evet. Dediğin gibi 2D yazıcılar şu anki yaptığımız gibi kağıt üstündeki baskılar. 3D'nin ise böyle belli bir derinliği, yüksekliği, eni genişliği olan elle tutulabilir, gözle görülebilir yapılar. Hepsini de farklı malzemeden üretebildiğimiz halleri var. Peki arkadaşlar, siz daha önce kullandınız mı bunları?
Evet, ben kullandım.
Peki yani kullandıysanız ne tarz ürünler çıkarmıştınız?
Ben Ben 3D yazıcının şey çıkarmıştım. Bir tane küp.
Hımm.
Onu da deneme amaçlı yapmıştım. Okulumuzdaki o yazıcı sayesinde bir gemi ve bir küp yapabilmiştim.
Evet.
Ki yani bu da aslında bize şimdiden kodlamayı daha iyi öğrenmemizi sağlıyor. Ve ben bu 3D yazıcıların gelecekte daha farklı boyutlara erişebileceğini düşünüyorum. Yani sonuçta pek çok faaliyete hizmet veriyor.
Evet.
Pek çok vazifesi var alanlarda.
Evet. Sen peki Elif?
Ben de Deney Atölyesi'nin ilk haftasında tasarım uygulama kısmında bir proje için çıkarmıştım. Yani projeme uygun olacak şekilde bir küçük masa, sandalye gibi.
Gerçekten söylediğiniz gibi çok çeşitli amaçlar için 3D yazıcılar kullanılıyor. Bunu da deneyimlemeniz çok güzel olmuş. Muhtemelen ileride de daha çok kullanıyor olacağız. Peki arkadaşlar, şimdi 3D yazıcılar üstüne konuşuyoruz ama acaba bunlar neden çıktı yani? Bilim insanları bunları keşfederken hangi amaca hizmet etmek için ya da ne ihtiyaçta bulmuş olabilir?
Bence 3D yazıcıları mesela 2D yazıcılar belli süreler artık teknolojide gelişmeye başladığı için 80'li yıllarda artık çıkarmış olabilirler.
Hı hı.
Sonuçta 2D yazıcıyla ancak bir yere kadar gidebilirsin. Ama 3D yazıcıda artık onu görebiliyorsun, elleyebiliyorsun ve onun dışarıdan nasıl gözüktüğünü görüyorsun.
Hı hı.
Sonuçta gerçek hayatta gördüğümüz gibi 3 boyutlu çıkıyor o da. Yani o zamanki bence inşaat sektörü ve vesaire pek çok sektörün ihtiyacı olduğu için çıkarıldı 80'li yıllarda.
Evet. Bunun için şöyle bir yorum da katabilirim ben sana. İşte düşük maliyet ihtiyacı ya da daha hızlı üretim yapabilmek için keşifini yapmış olabilirler.
Sen ne katmak istersin Elif Su burada?
Ya, bence de ihtiyaçtan dolayı üretilmiş olabilir. Çünkü, hani, hızlı bir şekilde yapılması daha zor oluyordur 3D yazıcılardan önce ama sonrasında daha kolay hâle gelmiş olabilir.
Evet. Evet. Hatta 3D yazıcılarla yapılan evler bile varmış arkadaşlar. Daha önce duymuş muydunuz bunu?
Evet, ben duymuştum.
Süresi de bir günden daha az sürmüş. Maliyeti de oldukça düşükmüş. Tamam, şimdi böyle hızlıca girdik. Daha detaylarına ineceğiz ama bir sürü sorumuz var bu konuda. Biliyoruz ki bir yazıcıdan genellikle biz kağıt çıktısı alıyoruz. Ama kağıt çıktısı almak yerine çikolatalı kek çıktısı almak mümkün mü?
Bence mümkün.
Bence
Yani eğer 3D yazıcının haznesine gerekli malzeme koyulursa bence mümkün.
Hı hı.
Çikolata mesela.
Evet, yani o zaman biz çıktılarımızı alırken hangi malzemeden yapılıyorsa onlar onu kullanarak yapıyoruz. Normal yazıcılarda ne kullanıyoruz bilginiz var mı? PLA dediğimiz ya da benzeri polimerlerden oluşan yapılar. Ama çikolatalı kek için bu mümkün mü?
Hayır.
hayır.
Yemeklerde ne tür malzemeler kullanılır?
Un, hamur, çikolata, baharatlar.
Süper. Öyleyse arkadaşlar bir de ben bir örnek vermek istiyorum. Evdesiniz, canınız makarna yapmak istedi. Tek bir tuşla, komutla lütfen makarna diyorsunuz ve size yapıyor. Sizin aklınıza ne geliyor başka? Ne yapmak isterdiniz?
Ben olsam
Biraz zorlayın bakalım, düşünün.
sucuklu döner yapmak isterdim.
Sucuklu döner.
Evet.
Bunun için kaç tane malzeme lazım?
Afyon'umu Afyon. Afyon'umun enfes sucuğu ve bir tane de lavaş yeterli olacaktır.
Lavaştan yapılıyor yani. Ben böyle bayağı somun ekmek gibi bir şey düşünmüştüm.
Evet. Çok güzel tadı.
Süper, gayet iyi. Türk milletinin ağız tadına da çok uygun.
Afyon milleti ama.
Afyon bir de özellikle. Elif Su, peki sence?
Benim en sevdiğim yemek tavuk.
Tavuğun çıktısını alabilir miyiz?
Yani alamayız gibi duruyor ama yine bir dürüm yapabiliriz bununla.
Elif Su, sana bir bilgi vereyim mi? Yapay et çıkarıyor arkadaşlar insanlar. Bunu da bayağı kan, yağ dokusu ve kas dokusu. Üçünü birleştirip yapay et üretebiliyorlar. Yani bunu da yine 3D yazıcı baskısıyla alıyorlar. Aynı mantık tavukta da var. Yine tavuğun da eti, tabii onu püre haline getirilmiş versiyonunu düşünün. Yine bunu pişirebilen hazneli 3D yazıcılar da kullanılabiliyor. Ama aslında senin o hayalindeki ürün yapılabilir. Ama kulağa güzel geliyor mu sizce bu?
Ya
Yani hijyene bağlı değişir aslında.
Hı.
Eğer çok hijyenik olmayan bir ortamsa ben şahsen yemem.
Evet. Katılıyorum sana kesinlikle.
bana çok tuhaf geliyor. Sonuçta o kas dokusunu nereden alıyorsun? O kanı nereden alıyorsun?
Hı hı.
Bir insan kanı atsa oraya ne yapacaksın?
Yani tabii ki insan kanını koymuyorlardır.
Ya koyarsa?
Ya koyarsa değil mi? O zaman şöyle tercih edebiliriz belki. O 3D yazıcı benim olacak, ben yapacağım onda. Başkasının yaptığını da almayacağım diye bir tercihimiz olmalı ki anca ondan emin olabilelim.
Bu iş nasıl oluyor peki arkadaşlar? Şimdi ben size dedim ya, onların hazneleri var, ayrı ayrı üretiyorlar. Diyelim patates. Patatesi yapacağız. Nasıl yaparız?
Patatesin içindeki işte maddeler tam olarak bilmiyorum.
Hı hı.
Ama mesela onları yine aynı şekilde püre haline getirip basabiliriz belki istediğimiz şekilde mesela.
Evet. Yine bu basım dediğimiz şey normal bildiğimiz 3D yazıcılardaki gibi mi işliyor?
Ya bence 3D yazıcılardaki gibi işliyor olabilir.
Normal baskılarda PLA gibi bir madde kullanılıyor ama işte patates püresi yapacağımız zaman patatesin bayağı püresinden patates şeklini de elde edebiliyoruz. İşte etin malzemelerinden gibi. Ben anlatırken iğreniyorum yani, bilmiyorum <laughs> insanlar bu konuda ne düşünür ama bu şekilde.
Tamam.
Ve çalışma prensibine baktığımız zaman mesela biz bir araba yapacağız 3D baskıdan. Nasıl gidiyor? Biraz bir katman katman gidişi de bir anlat bize Gurur Efe.
Katman katman ya da şu şekilde işliyor aslında. İlk olarak bir 3D yazıcı yani en basit kısmından zora doğru gider. Aynı insan mantığının, insan kafasının işlediği gibi.
Hı hı.
Yani bence zordan kolaya gitmesi daha doğru olur. Sonuçta zordan zoru bitirirsen ilk olarak kolaya daha kolay geçersin. Çünkü zoru bitirdin. O zor olan şey bitti artık.
Evet, evet.
Ama 3D yazıcı şöyle yapıyor. İlk olarak tekerlekle yapıyorlar. Zaten en alt kısmı ve en basit kısmı orada olduğu için tekerlekler. Ardından kapı sistemleri, ondan sonra motor, şanzıman, devir, fren baltaları, tekerlek, jantlar, aynalar, farlar, ön tamponlar, sis farları, V8 motor.
Evet. Hı hı. Bayağı bir dik detay yani tüm detayları tarifi verdik şu an.
Evet, bayağı. Evet, Ferrari 812 tane.
<laughs> Çok iyi. Arkadaşlar aslında önce ne yapılıyor? Tasarımı. İstediğimiz baskının tasarımı yapılıyor. Sonra bazen biz o tasarımları satın alıyoruz. Ya da bu işte hani ehlileşmişsek o tasarımı kendimiz yapıyoruz. Sonra da komutu veriyoruz makineye ve o baskımızı alıyoruz. Aynı senin söylediğin gibi bunlar katman katman ilerliyor. Yani ince şeritler halinde üst üste diziyorlar onları ve istediğimiz görseli elde ediyoruz. Aynı şekilde yemek yapan 3D baskılar da bu şekilde ilerliyor. Hatta evi yapanlar da çimento sıkıyor. Katman katman oluşarak ev haline büründürüyorlar. Yemekte de o patates püresini üst üste getiriyor. Çikolatayla bir şey yapacaksak çikolatayı sıkıyor, değil mi? Süper. O zaman biz bunları nasıl çalıştığını da gayet iyi öğrendik. Sorumuz var mıydı bu konuda?
Yok.
Süper. Her şey oturmuş. Öyleyse şimdi sizce bu teknoloji herkesin evinde olsa yemek yapmayı öğrenmeye gerek kalır mıydı?
Bence kalırdı. Çünkü hani bu basılırken yine bir insanın buna gerek var. Çünkü hamurun tadını sonuçta makine şu an kendi kendine ayarlayamıyor.
Hı hı.
Veya mesela hamurun içine bir malzeme konulacaksa bunu makine kendi kendine koyamaz.
Evet.
Ve bence aynı şekilde çok gelişmiş olsa bile geleneksel yemek yapma kültürü yine devam etmeli.
Evet, kesinlikle. Sence Gurur Efe?
Ya bence insanların yemek yapmaya ihtiyacı kalmaz. Sonuçta şu anda mesela insanların çoğu işten çıkarılmış durumda robotlar sayesinde. Mesela yani Elif Su'nun dediği gibi geleneksel yemek kültürü devam etmeli ama yani insan popülasyonu da bir seviyeye kadar artık devam edebileceği için o kültür, yani o bir yerde duraksamak zorunda kalacak. Bu nedenle de yani ben 3D yazıcıların çok tarif alacağını düşünmüyorum.
Yani sen diyorsun ki artık yemek yemeye bile ihtiyaç kalmayacak, teknolojiler gelişecek ve bir hapla belki o öğünü alacak tüm vitamin değerlerini. Bu bayağı artık yazıcılardan farklı bir konuya geçiyor sanki. Belki bu konuda da bir bölüm çekeriz. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Yani tamam, 3D yazıcılar yemeğimizi yapıyor ama kendi ellerimizle yemek yapmak hala çok önemli olur muydu?
Bence yine de olurdu ya.
Neden peki?
Geleneklerimizi devam ettirmemiz gerek.
Evet. Bir de şöyle de bir ihtiyaç olabilir. Şimdi her cihaz günün sonunda bir yerde bozulabiliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Diyelim siz yani yemeğinizi 3D yazıcıya bağlı bir şekilde ilerletiyorsunuz ama bozuldu ve tamir etmesini de bilmiyorsunuz ya da tamir etme teknolojisi de hani yemekler için iyi bir boyutta değil. Aç kalacaksınız. Yani bu da o zaman yemek yapmayı bilmemizi gerektirir mi?
Yani bence önemli, sonuçta annelerimizin eli başka. Ya öyle diyeyim.
Bir de el lezzeti denen bir kavram var bizde, değil mi? Bu neyi açıklıyor olabilir?
İnsanların aslında yani sadece insan olacağı. Mesela ben bir yerinden yemeği yiyorum.
Hı.
Annemden yiyorum. O daha lezzetli geliyor. Ama hani başka bir restoranda rastgele tanımadığım bir şef bana yemeği yapıyor getiriyor.
Hı hı.
Yani o bana daha kötü geliyor. Çünkü neden? Çünkü sen hem anneni tanıyorsun hem de yani o senin annen. Daha iyi gelir tadı.
El lezzeti böyle şeyden de anlaşılabilen bir şey. Hiç eldivenle hamburger ya da başka bir şey yemiş miydin?
Hayır.
Hayır.
Ben yedim ve nasıl bir fark olduğunu size anlatmak istiyorum. El lezzeti dedik ya, eldivenle yemek yediğim zaman normalde yediğim lezzeti asla almamıştım. Ve elle yediğim zaman özellikle o an deney yapmıştım kendime böyle minik bir tane. Daha farklı gelmişti tadı ve daha güzeldi. Aslında el lezzeti denen şey burada açıklanıyor. Hazırda yeri gelmişken küçük bir bilgiyle destekleyelim. Elimizdeki reseptörlerle aslında yediğimiz yiyeceklerin tadını alabilmemiz sağlanıyor. Yani aslında sadece ağzımızdan değil, bütün vücudumuzla onu hissedebildiğimizde burada kanıtlayabilmiş oluyoruz. Şimdi konumuza geri dönmek gerekirse, dedik ki bu teknoloji evimizde olsa neler yapabilirdik ve hala hani yemeği yapabiliyor olmamız da önemli mi? Siz de dediniz ki Gurur Efe dedik işte gelecekte zaten yemek yemeye bile ihtiyaç olmayabilir. Elif Su da dedi ki bence hala yemek yapabilmeyi bilmek çok önemli. Çünkü bu bizim geleneğimiz ve işte teknolojimiz arızalanırsa hala yemek yapabiliyor olmamız da gerekiyor. Şimdi ise biraz hayal oyunu oynayalım. Kendi hayalinizde bir geleceğin restoranı tasarlayın. Ve bu tasarladığınız geleceğin restoranının adı ne olurdu? Ben saydıkça böyle siz hayal edin. Gözlerinizi de kapatın isterseniz. Geleceğin restoranını kurdunuz, adını koydunuz. Menüde hangi ilginç yazıcı yemekleri oluyordu? Bir özel yemek ismi verseydiniz bu da ne olurdu?
Önce isimlerden başlayalım. Sizin geleceğin restoranınızın ismi ne? Hala hayal etme kısmındayız galiba.
Gururlu Kafe.
Vay! <laughs> Gurur Efe'nin gururlu kafesi. Kafe ama restoran olarak mı kullanacaksın? Çünkü burada bizim 3D yazıcılı yemeklerimiz olacak.
Evet.
Okey. Peki Elif Su, seninki?
Benim restoranın ismi Restoloji olurdu. Restoranın resti, teknolojinin de olojini alırdım.
Vay! Bence bayağı iyi oldu. Sence Gurur Efe?
Bence de.
Restoloji. Havalı da oldu aynı zamanda. Süper, isimleri koyduk. Şimdi de menünüzde hangi ilginç yazıcı yemekler olur? Bunları da bir öğrenelim.
İsmi değil direkt yemek değil mi?
Aynen, yemek. Gururlu kafede ne olacak mesela?
Benim yemeğimin ismi Gururlu Afyon Sucukları.
<chuckles> Sence afyon sucukları mı var peki burada?
Tabii ki de.
Bence hani böyle afyon sucukları ve Afyon'un diğer ünlü yiyecekleri. Hepsi 3D yazıcıdan basılıyor.
Tabii ki de.
Tabii ki. O zaman Gurur Efe'nin Gurur Restoran'dı değil mi?
Gurur Kafe.
Tamam, Gurur Kafe. Gurur Kafemizde Afyon'un yöresel yiyecekleri 3D yazıcıdan basılıyor. Süper. Elif Su, seninkinde Restolojide neler var? Sanki seninkinde tavuk ürünleri olurdu.
Evet,
Bana öyle bir his geldi. Sen en çok tavuğu seviyordun ya.
Hı hı.
Tavuktan farklı basımlı yiyecekler işte belki üçgen bir tavuk, kare, yuvarlak. <chuckles> Başka neler olabilir?
Veya mesela tavuk sevmeyen kişiler için farklı şekle benzetilmiş şekilde tavuk.
<chuckles> Çok iyi. Belki çikolataya benzeyen tavuk.
Evet.
O zaman da midemiz mi bulanırdı sanki? Çikolata yediğini zannediyor ama tavuk yiyor aslında. Bazı insanlar tavuğu çikolataya bulayıp yiyor, biliyor musunuz? Benim hiç öyle gelişmiş damak zevklerim yoktur mesela.
Benim de.
Evet. Harikasınız arkadaşlar. Şimdi düşünelim. Bu teknolojiyi her yerde kullanıyor olsaydık burada avantajlar neler olurdu? Önce bunu bir sorayım size.
Yani, daha hızlı yemek basabilirdik veya mesela bazı kişiler diyet yapıyor. Bu diyete uygun, işte, porsiyon basabilirdik mesela. Çünkü elle tam olarak ayarlayamayabiliyoruz.
Evet ya, tek tek tartıyoruz değil mi? İşte ekmek şu gram olacak, bu bu gram.
Hı hı.
Ona deriz şu kadar gramlık bir ürün çıkar, basar.
Kişiselleştirilmiş yemekler gibi.
Evet, bunlara kişiselleştirilmiş yemekler diyebiliriz gerçekten. Peki Gurur Efe, sence 3D yazıcıyla yemek yapmanın en güzel tarafı nedir?
Ya bence yani sonuçta hem kendin o malzeme söylüyorsun hem senin yorumuna göre. Sonuçta o senin yerine yapıyor.
Evet.
Sen yiyorsun, o yapıyor. Sen yiyorsun, o yapıyor. Kârlı çıkan sensin.
Evet, kârlı biziz. O zaman arkadaşlar şimdi olumluları konuştuk, güzel yanları da konuştuk. Her teknolojiyi konuştuğumuz gibi bunun da olumsuz yönlerine bir bakalım derim. Ne dersiniz bu konuda?
Bence olumsuz yönleri şunlar. Mesela ben bir şey yapıyorum. Atıyorum mesela bir et, biftek.
Tamam.
O bifteği nasıl yapıyor? Yani düzgün mü pişiriyor?
Hı hı.
Onu mikroplarını arındırmış mı?
Evet.
Yani tam kıvamında mı pişiriyor?
Hı hı.
Zehirlenme riski ve benzeri riskleri bizde oluşturabiliyor.
Evet, aslında şimdi de etlerde hani çiğ geliyor biliyorsunuz etler. Şimdi hani etin daha yumuşak olması için yapıyorlar onu ama bakterileri yaşıyor açıkçası. Et Cidden pişmezse bakteriler bizle beraber midemize gidiyor. Burada pişme oranını da belki farklı şekillerde düzenleyebiliriz. 3D yazıcılarda bu özelliklerle yapabiliriz bunu.
Ve bence insanı birazcık tembelleştirir. Yani sonuçta o bize yemek yaptığı için biz böyle otururuz ama eğer biz yapsaydık yine hareket etmiş olurduk.
Evet. Evet, yine birçok teknolojide bu tembellik beraberinde geliyor gerçekten. Ben de bir tane size dezavantaj söylemek istiyorum. Bence artık 3D yazıcılar hep bizim yemeklerimizi yapar hale gelirse gerçek aşçılık da değerini kaybeder. Çünkü dedin ya hani Elif Su, bu robotlar geldikçe hani meslekler de elimizden alınıyor diye.
Hı hı.
Aşçıların da aslında mesleği yemek yapmak. Şimdi restoranlarda gittiğimizde karşılaştığımız 3D yazıcılı yemek baskıları onların da işlerini elden almış olabilir. Böyle de bir dezavantaj benim aklıma geldi. Şimdi de sizinle bir zaman makinesine atlayalım. Yılımızda kaç olabilir?
Geçmişe mi gideceğiz?
2160,
Geçmişe mi gideceğiz? <chuckles>
Hayır, geleceğe gidiyoruz.
2026, 2031.
Bu da çok yakın oldu ya sanki. 2080'de. Bir sabah uyanıyorsunuz arkadaşlar. Mutfakta da sadece robotlar ve yazıcılar var. Sizin kahvaltınızı bir robot hazırlıyor. Hatta belki kahvaltınızı hazırlarken de bir şarkı söylüyor. Böyle bir hayat ister miydiniz?
Hayır.
Ben de istemezdim.
Yoksa bazen kendi ellerimizle de yapmanın tadı bir başka oluyor mu diyorsunuz?
El lezzeti.
El lezzeti başka.
Vay Gurur Efe, sanki sen başta farklı düşünüyordun.
Yok ya.
Fikrini bir şeyler değiştirmiş olmalı.
Evet.
Bana da soracak olursanız ben de kesinlikle kendi el lezzetlerimizi tercih ederdim.
Mutfakta annemi görmek isterim ben.
Ben de babamı görmek isterim mesela.
Evet. Büyüdüğünüzde de artık <laughs> kendiniz yapıyor olurdunuz herhalde. Şimdi son bir soru. Sizce gelecekte 3D yazıcılar sadece yemek yapmakla mı kalacak yoksa farklı şeyler de yapıyor olacaklar mı?
Bence çok daha farklı şeyler yapacaklar.
Ne gibi?
Mesela, moda sektöründe bazı işler yapabilirler.
Moda sektörü. Ne gibi ürünler düşündün moda sektöründe?
Kıyafet basma gibi.
Hı hı.
Esnek filamentler var mesela.
Evet.
Onlarla basılabilir.
Yine belki kumaşları kullanırlar.
Hı.
Kumaşı ona özel forma büründürdükleri zaman basabilirler. Senin Gurur Efe aklına geliyor mu?
Bence de gene Elif Su'nun dediği gibi pek çok alanda kullanılabilir ama yani mesela hem yemek yapabilir hem inşaat sektöründe atıyorum o yemeği yaptığın kişi iç mimar diyelim. Mesela o yapacağın alanın 3D yazıcıdan çıkarıp ya senin işi daha kolaylık sağlar.
Hı hı.
Hani sen bir şey düşünüyorsun.
Evet.
Yani bunu 3D yazıcıda yapıyorsun bir odayı ve bu odada şey yani sen yapmadan önce yani pişman duyup duymayacağını burada yorumlarını vesaire sunmuş oluyorsun.
Yani bize bir ön gösterim yapıyor dedin sen sanki burada, değil mi?
Evet.
Çok güzel fikirleriniz var. Benim de aklıma var olan bir şey geldi. Gelecekte olabilecek bir şey gelmedi. Yapay organlar.
Duydunuz mu daha önce 3D baskıyla yapay organların basıldığını?
Hayır.
Evet, ben duydum.
Aklına gelen örnekler var mı Elif Su?
Mesela bazı kişilerin karaciğer yetmezliği gibi şeyleri var, hastalıkları. Bunun için karaciğer basılabilir.
Evet, hatta zaten kalpleri de bu şekilde bastıkları oluyor kalp yetmezliği olan kişiler için ya da doğal afetlerde uzuvlarını kaybeden insanlar için de yapay 3D baskılı uzuvlar basılabiliyor. Yine başka örnek düşünüyorum. Kulaklarımız aynı şekilde basılabiliyor.
Hı hı.
Bunlarda da kullanılan madde nedir peki?
Evet.
Yine aynı şekilde deri gibi.
Filamentler, diyelim kulağını filamentten yaptılar. Derinle uyumlu olacak mı?
Hayır.
O zaman ne olabilir?
Büyük ihtimal yine etlerin basıldığı gibi, insan kanı, deri, et
Yeni.
Evet.
parçası gibi.
Evet, burada da kök hücrelerimiz kullanılıyor arkadaşlar. Kök hücrelerden yapay organlar tasarlanılıyor ve basılıyor. Süper. Bugün de diğer bölümlerde olduğu gibi odaklandığımız teknoloji hakkında detaylı bilgiler edindik. 3D yazıcılar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence harika bir teknoloji.
Hı hı.
Ya bence 3D yazıcılar geleceğimizin ütopik teknolojilerinden biri olacaktır.
Hı hı. Şu anda da gelecekte de çok iyi icatlar olacağına eminiz. Bugün harika şeyler hayal ettik. Yazıcılarla yapılan pizzalar, çikolata kaleleri, geleceğin restoranları, geleceğin mutfakları şimdiden iştah kabartıyor. Bakalım ileride gerçekten 3D yazıcıdan çıkan hamburgerler, doğum günü pastaları olacak mı? Belki de aramızdan biri bu teknolojiyi geliştirir. Kim bilir? Mucit mikrofonundan bugünlük bu kadar. Ama macera burada bitmiyor. Bir sonraki bölümde yine geleceğe, teknolojiye ve hayallerimize doğru bir yolculuğa çıkacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.